<laughs> Ooo! Ulan bir de izlemişsin ha. amını. Oğlum i̇zlemişim. ben mi izlemişim? Abone oldum, izlemiş. <laughs> Toplan. 3 saniye. Şu Açanmasın an konuşurken öyle. 35 saniye oldu. Hemen hızlı hemen kontr atak şansı. Anladınız mı arkadaşlar? Hocam şite şey çek şuradan. Patlatalım şimdi Eray. Bakalım. Kamerayı nereye alacaksın Lekalı. bakalım? Lekalı. Tamam, Eray burada. Ben buradayım. Şimdi sağ tarafa erayın alması gerekiyor. Bir dakika lan bu eski video mu? Çeti, çeti buraya. Şu yakışıklı abi bakar çok mısın çok ya? İlaç gidiyor. <laughs> tam İlacılar, tam çetleri yerleştirdik. Işte. Işte. Ne oluyor yine ya? Şuradan başlayacağım. Sonra yavaş. Baba baba gene başladı. Yok, gene yok, yok, başladı. Semen... <gülüyor> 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 başladı. <gülüyor> <gülüyor> gene başladı. Tamam. Gene başladı. Tamam şimdi Eray buraya. Bir e dakika burayı... ben. Oo güzel. Tamam o zaman çet buraya aldım kendime. <Gülüşmeler> chatleri bir dakika Eray nereye koydu? Eray buraya koydu. Üst üste geldi. E, tamam. Eray buraya ya. yapıyor. Ben bunu ne kadar Tamam işem. Ayarlandı her şey. Lan bir sus lan sen. bir sus soldaki. Tamam, Eray aldı. Okey. Ben yukarı çıkarım ben. Tamam. Oooo. Oooo. Şey ya. şey her şey yani ayarlı. Öyle yapalım. Eray Eray ya da 10 saniyede bir kamerayı değiştirsene. 10 Ahmet şimdi mi dedin ona? <laughs> Deprem alıyorsa kastala kardeşim. Tekrar, Deprem tekrar devam ediyor. Tekrar devam ediyor. Döner sakın dinleme. Söyle sakın ya. dinleme. Kizim ses mi ses mi? görüntü canlı yayına gidiyor. Eray bence şey yapalım. Kaplumbağa deden. Kantır yani. <laughs> <Counter> geliyor musun? <laughs> evet, o dün Bir dakika o benim anksiyete atakları başladı geri. Bir bakalım. göreceğiz bakalım sonun ne olacak. Ben geçen bu senin yayında oynadım ya. Kantır fena oynadım hemde öyle böyle. Yanacağız. Bekle. Şimdi benim birlikte oynayalım. Buraya alakalı. odaklanmam gerek. Oğlum bir dakika Usam aa! Ben ilk başta Usam şeyden geldi. Helal sana mail nokta Yakub'um. Kendine niye yazdın ya <laughs> <Haydi> sen? Abi şunu bakalım <laughs> Sol sol. Ya, i̇lk şey. herhal güldü. Lan oğlum adam içeri git. Yine sikrala döndün ya. Hayır tam şu değil Arkada adam öldü. Dur. Öldemişim ben. Ses yapma. Ben gibi <laughs> Geri kaç, geri kaç. Karaktersizsiniz oğlum böyle. İşte ne oldu? Veled'in tekisin. Şu an ben ya. güncel Hüsam. Ben, ben, <laughs> ben Hüsam güncel. Helal. Görmeden. İyi vurmuş. Hadi bakayım. <laughs> Eray sen Bombayı şuraya kur. <laughs> Söylemeyeceğim bir Ama söylemiş oldum. <laughs> şuraya koy. Hoşça kal vakti geldi. <laughs> fakat ben nasıl oldum, veda ne edeceğim. Ne oluyor amına koyayım? Ekranda 5 tane ya chat var. Eline el bombası alıyor. Ben oluyor. çok üzüldüm bu şey burada. Hüsam Orası durdurma Hüsam. Bomba konuşuyor lan? Videoyu bombası alıyor Nasıl evet. konuşuyor oğlum? <laughs> Hoşça <laughs> kal deme vakti geldi. Fakat ben nasıl veda edeceğim. durdurma. Video 50 dakika olacak Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim. Tamam. Kara görüntü. Kursağındayız sap. Hayatta hiçbir korsam ölümle iflah olmaz. Haydi let's go! Haydi bakalım. Tanışırız. Bir daha ses fazla kısıyor. Oturacak şimdi ha! birazdan. Kim, kim kim anlayacağız? Nasılsınız Dudu Hanım İyiyim sen nasılsın? Ee, aynadan bir yüz beliriyor kız kardeşiniz mi? Kız kardeşim. 18 e <laughs> eksi mi? <gülüyor> evet. Bay <laughs> bay. <laughs> Başladık. Çok katıdır bu adam bu konuda. Çok katı. <laughs> Doğruları konuşuyor. <laughs> Lavuk bir şeyler biliyor galiba. <laughs> Neden yerinden Gözüm. çıkıyorsun? Ne dinlersiniz? Kübra Hanım. Her şeyi dinleyebiliyorum ya. Kulağımda Sami Cenk. Çok mu olsun? 25 abonelik gönderiyor. <laughs> Ay, Eray senin var mı 25 aboneliği? Senin, ya bana senin var mı Eray 25 aboneliğini? Hadi bakalım şimdi doğruları işte, konuşmamak Şimdi ikinci savaş ilanı. Murun Allah dostları yakmalı <laughs> tap tap yapalım. Çok teşekkür ediyorum Furkan var. Motor var. Motor mu kullanıyorsunuz? Araba da var. Araba ne var? Gönderin lan bana. Chevrolet var ama ya. Aykut gel. Ne? Bende de araba var. Sizde ne var? Citroen Saxo. 98. <laughs> kırmızı. Çekildi aracım. Çektiler? Nereye çektiler? Saxo nereye çekildi? Nasıl geldi bu espri ya? Nasıl geldi Bari o anak? Bir anda çok hızlı düşündüm. Da bir şey <gülüyor> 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 bir Eray. Oğlum onu zaten söylemiştin Şey yapabilir. Oğlum abla benim mouse'a benziyor lan. <gülüyor> <gülüyor> Çıkta, gülüyor> Eray yüz yüze geleceğiz. Kadınla yüz yüze geleceğiz. <laughs> <Aa>. Ne diyorsun? Hangi <laughs> mouse? Böyle o yüz atları falan mı yazıyor? Ben öyle şey yaptım ya. Ben nasıl ben bu durumun altından <laughs> nasıl kalkacağım? E, Eray pişmaniye oldu. Şey ben mi demişim onu? Çal. Ben <laughs> mi Çal. Ya iyi. Çal. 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 Hocam şeyler. şu alttaki demiş ben Yok. demedim. Kahve. En alttaki şu. Su. 7 litre. Damacana şu. <laughs> Gerçekten yayın. Yarın. Son 5 dakika. Bir asaya görevimiz. Eyvah eyvah. Herak. Eyvah. Eyvah. Gelmiyor. Ne oluyor lan? çocuklar. Son 5 dakika. Bir asaya görevimiz tamam. Çok özür diliyorum. Video son durdu. Son 20 ve 25. Ten 25 tane. 25'i 50. Ne? He yok 25'i 50 saymış. Ne? Tamam. Tamam ben 75 radio. tane da... gelmiş gibi kafadan kurdum. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Fırkancığım. Videoya geri devam edelim. Eray seninki benimkini geçmesin. Bu PK'yı Sabah kalkarım Bir galibiz ki. Aşk Damacana şov Aa sen bana gibi Spor Hedef Bu geçiş çok güzel olmuş ben çok beğendim burayı Muhteşem Kanka biraz abartı yani tamam güzel olmuş da çok tane şey Abartı Hangisi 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 Alttaki eleman iyi konuşuyor benim ortamdaki Neresi abartı ya Abartı kanka o bildiğim kendimi kaçırdım top var mı top ha onu kaçırdım savaş ilanını kaçırdım evet o ne ya kanka çorap ya Aa, çorap şey. bir işi. başka büyük top <laughs> yok büyük top tut <laughs> çevir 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 daha da sanki veriyormuş gibi radio <laughs> Zaten... şimdi sola ver sonra kaldırırken çevir <gülüyor> <gülüyor> Ulan bak ha. kemikli benim ya. Hocam bir dakika. Kalçam sana ait değil mi? Onu <laughs> <laughs> ne demek ya? <yani>? Bitirelim. <laughs> tamam hocam. Topanı tut. Abi en azından evet, her şey evet, gülmesin normal adam ilk defa izliyor. Evet. Topanı tut. <laughs> Şimdi çevirelim. Bunun bir, çorap olduğunu bitirelim. kimse anlamamış tamam, ya. Tamam bitirelim. Tamam açalım. Tamam <laughs> bitirelim. ne yapıyorsun? Çekiş yapıyoruz, yapıyoruz pozisyonda. Ne yapıyoruz? Çekiş. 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 Ben buraya odaklanıyorum. Ne, ne diyorsun lan? Yaş kaç? Tamam. 25. Roz hoş geldin. Bir haber dedik hocam 20, 20, 20. 20 sana ya. Ne yapıyorsunuz? Ne zaman oldunuz? Saat... Ne okudunuz da ilişki Çok o zaman? Ben buraya patlıyorum <laughs> ya. Yol katlamışsın. Foto <laughs> sen Sontan... <laughs> Uzaktan fotosentez. <laughs> <eğitim> <laughs> evet. İlaç gibi radyo. Pandemiye denk geldi. Oğlum bu sağ alttaki bir baksana da bir derdi varmış gibi ya. bak. Hemen <laughs> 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 kendine, kendine bak şey yapıyor şu an. İfşa diyor bak. <gülüyor> <gülüyor> Uzaktan fotosentez. Ne iş pes. Reis tedirgin. Pandemiye denk geldi benim. <laughs> 2009'dan beri. <laughs> Makas çok açıldı. Siz <laughs> oğlum daha <beni> aykırı <laughs> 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 konuşuyorsun. Makas çok açıldı. <laughs> çok teşekkür ediyorum. NCR 4'çüm. Seni hiç görmedim. Bir tanesin. Şey Peki tam olarak probleminiz nedir? Zor zamanda ortaya çıkması yapıyoruz. <laughs> bunun tam olarak eee olması neden problem? Gör gör. Abonelik gör. Bunu kallat, ekran at, aptal ne bize de gelecek, Sakin. <laughs> Belli değil mi? Neden yok? Bu ilişkilerden <laughs> sonra yapalım. Neyse ne zaman Merhaba hayırlı Benim Benim memleket Dayı biz de Ne? Konya <gülüyor> mı? Lewis <laughs> Hamilton... Seneye podyum görür mü? O ne demek ya? Ben <laughs> şimdi ne yapayım? Lewis kim ya? Bir yandan üzüldüm ben İlaç gibi, İlaç gibi yaş bir yaş bir yaş radyo. Yo, Çok mağazım ya. Hangi takımda? <laughs> Çok, Çok iyi radyo İlaç gibi radyo. Ya ne bileyim hangi takımda? Ben Gonya Sparı Allah Hangi Pancara gösteren çapa, Murtara gösteren kel kafa. Ben seni Peaky Blinders'a benzettim. Tamam, gece iyi olsun. Selamünaleyküm. Görüşmek üzere. Mal bu. Berat hoş geldin abone evet. Hocam abone ol satsana. 50 tane. Gördün mü? Pancarı gösteren <laughs> kel kafa. Şey Teşekkür ederim sağ ol. Zoktay gibi aynı. Mavi siyah saçı var. Saçla ne alakan var? Mavi değil mi saçınız? Mor ver. Arkadaşlar video çok stabil ilerliyor. Evet. Seni. Ben bu hareketi yapıyorum. Ben bu o zaman. Iki iki adamı sevdim. Hayır. <gülüyor> Hayır. <gülüyor> Hayır. Evet. çıldırtıyor Aleyli beni. Selam hocam selamlar. Selam. Benden de bu hareket, bu hamle gelsin o zaman. O zaman Eğer ben hadi şuraya, şuraya giriyorum. Hadi. Ya da dur lan. koy. <laughs> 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 Bir Sen tane onu da daha izlemek aslında. zorunda kalacak bu hareketten ötürü. Bir tane daha izlemek zorunda. <laughs> hee olay çıkardı <laughs> ha dur burayı aldım ben de tamam. o zaman tamam tamam ben de şuraya Ama geleyim o zaman dur şuraya burayı alayım çünkü Eray'ın şeyi kapatırsak bu sponsorluğu kapatırsak Eray'ı bu sefer malına varlığına el koyabilirler yani ortalık çok 56 olmuş ben, ben, ben nere alayım? şuraya ne <laughs> ne? mı alayım? nasıl bir şey? bir tuttuğun zamanları bu birinci Eray'la mı kaldın ben? kıtık oldum hocam kıtık oldum o zaman senin belin rahatlatacak bir hareket versek mi? bundle gerekiyor mu? Top. He, yok top olmasın hocam çorap giymedim. Ayakta mı çorap mı üstü mü Tekrar ayarlamaya Hiç çalışıyorum dostum, hangi tarafa alacağım de, diye. Alanın var mı? Alan. buraya. Anan. hocam ana bacı. Alan alan. Allah'ım var hocam elhamdülillah Müslüman. Alan. Sen bacım. Çevirme konu galiba. Ana Yavaş yavaş yap. Ah! Ne oldu? Aa, numara mı yapıyorsun? A, kayboluyorum, ekrandan kayboluyorum ne, yavaş ne? yavaş. Anlamadım dostum. Bu sabah tepki verdi. Oturabilirsin. Şey. Tamam Doğru. <laughs> tamam hocam. <laughs> tamam. Elde. Tamam. Şimdi oturarak sana verelim. Oğlum <laughs> <laughs> fotoğraf gözükmüyor. Arda Turan kayıp olmuş. Harbiden Arda Turan yok. Samimi söylüyorum espri kaybolmuş. Ama iyi misin? İyi misin? Espri. ya. Tamam hocam. Şöyle. Beraber çekiyoruz. Olarak... Beraber yukarıya doğru çekelim. Bir. Abi lan. Bir. Bitirelim. Pozisyondan çıkış yapıyoruz. Çıkış. <laughs> Aynı anda dedi. Ya. Çıkış. Yaptım <gülüyor> hocam. <gülüyor> Eyvallah ne şey. göreceğim. Aşağıdan yapabilir misin arkadan? Hocam arkadan. Eray arada kaldı. Birbirimize Şu görelim an. diye. <laughs> Ben çorba çok seviyorum. Çok mahcup ediyor. Yalancı tavuk suyu çorbası yaptım bir tane. Abartma lan. Nasıl ne demek yalancı? abartma amına koyayım lan? Yaptın. Domuz eti. Kandil. gözüküyor. Çenem gözüküyor amına koyayım. Ay başım. Dul avrat çorbası. Çok severim. Dul <laughs> avrat çorbası. Dur ben nasıl yardımcı şey olayım sana. Domuz eti tavuk çorbasına Ay, takılmıyor Dulavrat Dul avrat her çor... şey niye gidiyor? Adam ilk defa izliyor abi. Yargılamayın adamı da ya. Sol, Allah, Allah Sol üstteki lavuk niye gülüyor? Ben üstteki, onu anlamadım. Sol sanki böyle penis oturmuş lavuk. gibi duruyor kanka. Ben onu anlamadım tam. 35. ye yaşıyor bu durum. Ya. Valla. Şimdi öz eleştiri şapkamızı önümüze alalım bir düşünelim Eray. Haklıyız hepimiz haklı. Ne yapalım? Bir, bir şeyler birinin diye el atması gerekiyormuş Sponsoru kapat. Basında bu kadar üstünde durmanız. <laughs> ya domuz eti var Domuz eti var mı? Sponsoru kapat. Reklam alıyorsa kaçsana kardeşim. Yok. Analı kızlığın içinde al de ana kız mı? mı? Ne yapar tamına koyarım ha? Yine <laughs> Sikerim kamerayı da şuraya alıyorum aslında aslında amına koyayım. Vay amına koyayım ya. ya. Uğraşsın dursun diye. Uğraşsın dursun. Diye. Ya uğraşmıyorum Buraş ki. Nereden, <laughs> Burada duracağım sponsorluğunu al. aldım Eray. Sponsorluğunu iki, al iki tane seninle altlı seninle üstü alın. sponsorluğum var. Herkes ayağını denk al alsın bu saatten alın. sonra. Alın. Madem ki savaş kurallarına göre oynamıyorum kardeşim. Çirkef oynuyorum. Çirkef oynuyorum. Allah ben de seni kapatıyorum. <laughs> Lan falan gelecekmiş gibi şey hissettim. <gülüyor> <gülüyor> bak bak buraya bak deyip çekip çekip beni oraya. Hocam ayıp ediyorum. İnsanlar çok garip farklı farklı hareketleri var hocam. Bu dur sendrom. İnsanlar çok farklı hocam. Yıkarıp yıkarıp. Turet sendrom var hocam ayıp edin. Ben pilates antrenörüyüm. Aktif hala pilates. Oğlum sen yaparsın bana ben de, ben de bir ben bir pilates yaptırdılar. Ben de bel fıtığı olduğunu öğrendim geçen. Acımı, <laughs> yaptırdı. acımı yaşar mısınız benimle birlikte? Müzik olsa daha iyi yaşarım da şu an boş pek yaşayamadım. Tamam yani. hocam benim tamam, ben. ben Çeti de ben buraya alıyor. Çok duygusal. Ne oldu lan? Tamam öyle Sanki öyle. öyle. Oğlum acıma mı? hiç tiketmiyorsun. Hadi yap bakalım. Buna da bir şey. Hadi hadi buna bir şey. Niye ne alaka şaka oynuyorum diye bana bu Böyle de şey oldu. Onun Yok. Bunlar var ya kendini Başka yüzey olan. Kuş bir sizin Yok değil. Yiyemiş. Bir daha gözükmesin. İyi olmaz. Tamam. Dikkat edin. Duydun. <laughs> bir daha <de> gözükmesin. <laughs> <değil mi? gülüyor> ha kızmadın bir kere. Niye şu an algı yaratıyorsun? İlker Ay çok hayır, hayır, mutlu. Hayır, yaptın ya. Dur bak senin yaptığın gibi yapacağım. ilaç gibi. İlaç gibi radyo. Şimdi <laughs> <laughs> yani mi ben, ben olayı duydum. sizin için biraz yumuşattım. Kınarım kınarım! Sizin tepkiniz biraz daha ağır. Tamam kafa yapın uyuşmuyorsa diyorum sevgi bir yere kadar Ata Atabeyler kamerası gibi oldu lan biraz önce. Mesela abi, sizin ya. ilişkinizin olmaması sebebi evet. tam olarak kafa S dengi bir kadın bulamamanızdan kaynaklı. Yok kafa dengi kadın buldum Siz Bu terk etti. Sizde anlaşamıyorsunuz ben. Terk etti beni abi. <laughs> bir de. Ya. İlişki koçu hanımefendi. efendim. Hiçbir yetirmediğin şey bildiğin şey yok. Al sana sen hata. Sen hata mı gördün hayatında? Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun? Ceysu mu? Ee, Beysu mu? Erikli mi? E, evet, bir süredir Eray'dan <laughs> bir hamle tamam, gelmiyor. Ben de ben buraya aldım kameramı. Oğlum çek var Baba. Bunlar benim dambel. Bezdireceğim Eray. Sonraki yayın vaktini bile izlemeyecek. O kadar ortalık 56 olacak. Hiç sevmeyecek beni Eray bu pis bir hareket yaptığımı Oğlum, söyleyecek. sen yaparsan yapalım, 18 Şubat'ta ya. yan yana geldiğimizde. Ben lafımı söyleyeyim mi? Kafes dövüşü Neyse, bileti lafı. Tamam başkanım. Ben muyuz? siz orospuysanız biz orospu söyleyeceğiz. Ben ne alaka bana benim böyle bir şey yok ya. Söylesin. Var var ne var abi beklesin. Neyin üstünde oturuyoruz? <laughs> Minecraft'ta elmas kazmak için hangi araç en uygundur? Minecraft'ta elmas kazmak için hangi araç en uygundur? Şıkar abi mi? Tahta kazma. <laughs> tamam. Taş kazma. Tamam. Demir Eskiler kazma. Tamam. <laughs> altın kazma. Demir kazma. İki de iki Bunu Nasıl biliyor, biliyor olabilir yani ya? En uzun nehir. Ben de gizli. biliyorum Amazon Nil evet. Hiç şaşmadı. Yangtze, evet. Mississippi Tuna nehri Sercan <laughs> hatırlat <laughs> <Aram Biliyor. gülüyor> Gel buyur misafir edin Bambaşka edeyim. bir adam of, Cami'de kalıyorum ama Cezalı PK'ye ver misin? Oo, Osman, Osman abi Osman ee, Ben de şu an Nereden geldin Ben de var ben sana Osman. göndereyim Cezalı PK yapalım ne, ne olacak Ceza? Dış kıyafetimizi çıkaralım. Boydan. Olur. <laughs> yani o, o... Vurun gelsin, vurun gelsin. İddia çok büyük. İddia çok büyük, iddia çok büyük. Osman abi ortaya Oo, çok büyük, büyük bir bitmiş. iddia attı. Bilmiyoruz artık <laughs> ne olacak. Ve Osman abiden çıktı bütün fikir. İstiyorsan i̇şte ben şimdiden başlayayım. <laughs> Kesin abi bu. Selamın Hangisi benim şey. chat? Ha Sen yolcu atkar radyan adam mısın? <laughs> Kırmızı var. Evet. Tamam. Ama yeşil ve siyah yok. oldu? Çok hızlı çok hızlı. Ada ben ayrılmak istiyorum. <laughs> Kaç parçaya? <laughs> Çok ya tehlikeli bir espri. Ya gördüm bak. Allah belanı versin. Tamam, ne gör, ne Eğer nasıl gördün? Ya söylesem Allah canımı alsın. Chat bir şey söyleyeceğim. Şuraya şey takıyorlar ya. Ne bu? <laughs> Hızma. Piercing. Piercing. Dumble. Bunu direkt böyle içine Dumble. böyle geçiriyorlar mı oraya da mı deliyorlar? Orada nasıl oluyor? Ne güzel soru sormuş vidalı, ya. Vidalı, vidalı sanırım. Çorba Dumble içiyor Anladım oradan. Yani o. Çorba içiyorum oradan. Vida atıyor işte. Yapışkan mı? Ne zaman? Şimdi ne yapıyorsun? Amına koyayım. Şuradan damağı mı tutuyor? Nasıl <gülüyor> yapıyorsun? <gülüyor> Kurcalama. Yine, yine Kurcalama. Bu. bu yapıştırmadır ya. Bu kadar Feraycem bu kadar bir oyun gidiyor. adamlara hadi yaptıracağım, yaptıracağım amına koyayım. Ondan soruyorum. Ne? ne olmuş? O sesi ha? gördün. Kötü görmedim, iyi gördüm, iyi gözüküyor. Olay mı var ikinci? Onu anladım. Videoda. <gülüyor> Allah. Allah. <gülüyor> Dübelle deliyor. Giyinik <laughs> miydi? <gülüyor> evet. İstediğim noktaya gelemedim. Olay var. Glow up diyelim. Manifest yapalım. Bir saniye. Ben. Öleceksin. <laughs> <laughs> <Şimdi aklını gülüyor> yeni bir yüz, yeni, bir, yeni bir, kimlik. bir kimlik. Arkadaşlar. Kimlik. Aa, Geçmişin seni için. Aa, Yeah. <laughs> <laughs> ben bu adamı tanımıyorum şef. Bismillah, geldi, ne koleji ne geldi. geldi. <laughs> ben ne tıkla bari ya. ya tıkla tıkla ben diyeceğim ona. Alexander Kızarınca ben uzmanım. Ortalık elli hasta. Kaos. Gerçek kaos. Gerçek kaos. Ya adama sürekli Sağ abone geliyor. Bize niye gelmiyor hemen ya. Çok teşekkür be. ediyorum hayatım. <laughs> Benim, <sanatımız gülüyor> Benim sanatım. Sizin <laughs> sanatınız <öyle>? Benim sanatım. Oh, <laughs> <O>, ne? <niye öyle? gülüyor> adam bin lira attılar <laughs> abi, adam bin lira attılar, <laughs> attılar, <laughs> attılar <laughs> adam. Ya güzeldi güzel abi. Eve bir dükkana kuş girdi. Gel kuş girdi. Amına koyayım dolabımdaki malzemeleri içiyor. <laughs> Savaş ilandır Aray. Savaş ilandır. Dükkana kuş girdi mi sana? Oğlum bu ne kadar olduğunu mu Ar söylediler? Siz anlarsınız <laughs> Eurovision. Eyvallah izletçim. Anlamıyorum. müzikten anlamıyor. Türkiye'de müzik kulağı bitmiş. Sofun söz istiyordu. <laughs> Hayır hiç de kötü söylemedim. E niye böyle yaptın? 15 dakika boyunca zorbalanıyorum şu videoda ya. en çok zorbalandığım Bak bak. Bak ya. Arkamda durmadı. Çok üstüme geliyor ben ne yapayım? Acımı anlayarak. Oğlum ben bu arada geçen bir şey öğrendim. Gerçek mi o haber? Kanım dondu ya. Ne o, o blok ay? 3 ses kaydını Usama göndermiş zamanda. Hangi? Kiloyu kaldırma muhabbeti. Öyle bir olay dönüyor ya. Gerçek, Gerçek şey haber? mi haber? Gerçekmiş ben öğrendim hocam. Büyük kanım dondu harbi ben söyleyeyim. Recep... Okey abi. Evet. Usam eskiden şeyi satıyormuş. Kırtasiye'den kalem manem çalıp satıyormuş. Ben öyle bir şey de duydum. Eray niye bu bilgiye Sıram, bu hakim? hakim Neden bu bilgiye hakim? Yazık Eray. Doğru bilgi. Şey şey Hepsi şey çalıntı değil. Ya ne oluyor yine ya. ya? Dekolteyi kapatayım. Sen cevap bilmedin. Kırtasiye. Siz ne, ne kadar, kadar saygısız insanlarsınız. Tuğçe. Uyanış. Yeniden doğuş. Oğlum ben Satlaş... gözükmüyorum ya. Affet. Yaş gibi radyo. Gibi bir bir radyo. Gibi... Yani hiçbir zaman için bir araba sahibi olamayacaksınız. <gülüyor> <gülüyor> Bu videoda çıldıracak ya. Ama yüzde benim yüzerek. arabam var. <gülüyor> ee... <gülüyor> Olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben. Kötü mü olmuş? Sen aynı hissettin. Aynıyım hocam. Hüsam bir yabıyım ya. Senin motivasyonla yok. Şahin değil mi kardeşim? Enerjim sen? yok hocam. <gülüyor> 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 Biraz kalk sana zaman verelim. Tamam. Sonra da kendini öne doğru, arkaya Her doğru ver. Burada. Yapıyorum hocam şu an. <gülüyor> <gülüyor> hocam siz göremezsiniz. Hocam, hocam, orası. Orası. hocam bana denk geliyor hocam. Yapma hocam! Yapma. hocam. Hoca ne yaptı? Kameraya teşekkür ederim. Bizi Çünkü korumuş bizi. Teşekkür ederiz. Kamera yerleşim bizi korumuş. <gülüyor> <gülüyor> <yarrayı Usan>. <laughs> görürüz, görürüz. Ha, güzel ee. Sen yer rahi edin Ha görürüz görürüz. oldu lan Dediğim bugün o şey yaptım ama ortaya aldım. <laughs> abi. Geçen sana izin verdim. <gülüyor> <gülüyor> 14'te. Şimdiden söyleyeyim. Tamam. Derya abla yok muydu videoda. Videonun eksikliğini Derya söyleyeyim. Evet. Derya abla olması lazım da abi. Doğru. Doğru. Evet, Eray sen doğru sensin sen lan. Derya abla Onlar nerede abi? Evet, sensin. Bu adam mahcup oldu. oldu. Evet. evet. Bu adam Derya Derya mahcup oldu. Ama yeni karakterler açıyor ya. daha güzel. güzel. Abi Derya abla ama öyle bir anda bırakılacak <laughs> bir karakter değil ya. Karamız bozuk. Derya abla kadın değil mi abla? Derya abla geri dönsün. Derya abla geri dönsün. Evet. Derya abla yok mu? Var mı? Derya abla yayınlara. Ya ablasana amına koyduğum. Üstümü Derya abla? Her yapmış üstümüş oğlum derya ablayı adamın aradığımız saatlerdeyiz. Ya şey bakıyorum. Küsmüş. Küs abin abim. Kadın Allah. Dışarırken izlemelik video demiş birisi. Kadın PK atmıyor diye <laughs> Ya arkadaşlar ya. bu Bak. Or Aa ben devam ediyorum. Bitti. Benim keşke Biraz bir 45 daha... dakikada konuşsaydı bu adam çünkü. Bitti. Güzel. Güzel videoydu abi. Sevdiğimiz video tarzları bunlar. Seviyor hoşumuza gidiyor bu tarz. Bu tarz videolar hoşumuza <laughs> gidiyor apokalipser. Çok boş kaldı ekran ya. <laughs> Deme mi? Böyle hiç bak böyle olduğu zaman sarmıyor işte yayın. Sar. Evet ya ben şu an Ne oldu nasıl şimdi? Bitti. E. Ee? Hüsam hemen izlesin Aldık o zaman. Aldık dopaminimizi. E ne yapacağız? Ee, şimdi? ne oldu şimdi mesela? Bitti. Aa yayın aa ne oldu? Aa bitti. Ha gitti. <laughs> Kabat var ya dedik ya. Açıyorum o zaman. Hadi buyur abi. Kanım dondu ya. Harbi benim de kanım dondu ya. Bir şey söyleyeceğim şimdi. Ee, evet. bu oyunlara geçmeden önce bu oyunlar büyük ihtimalle 4-5 kişilik oyunlar arkadaşlar. E, ee, ondan önce ekip oyun olarak bir oyun öneriniz var mıdır? Hmm. Merhaba ben Eray. Bu bir test mesajıdır. Selamün kim? Aleykümselam o ne abi? Selam. Bu bir test mesajıdır. 2 şubat, 2 şubat 5 gün yes. olmuş. Selamün aleyküm. selam. Piramit piramit ya. Piramit ya. devam Aa, edeceğiz mi? Bu e bir test mesajıdır. Ya ederiz de. Ha piramit. Abi ne oynayacağız? Ya arkadaşlarımızla şimdi işte 5 kişilik oyunlara geçeceğiz direkt. Ya da bir e, guzguzla başlayacağız. Hangisini seçin? Arkadaşlar, bir saat dom almak mı, sınırsız zevk mi? Sınırsız zevk Sınırsız zevk. Yanlış seçtiniz mesela şu an. Dom Belki mı? dom alarak zevk alıyorum. Ya bir şey söyleyeceğim bir de. Biz guzguzla ka e, 16 kişi çıkarabilir miyiz bugün? Bugün, bugün zor gibi geliyor. Çıkmaz üç, dört, mı bugün? Yani. 12, yani 12 bağım var. Olabilitesi var. yok mu diyorsunuz bu oraya? Selam.